Merhabalar değerli arkadaşlar. Üniversite yolculuğunun vefakar, cefakar ve çilekeş yolcuları. Evet arkadaşlar, e, aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz sizlerle bugün. Üçgende açılar konusuyla devam edeceğiz. Üçgende açılar konusunda genel olarak e, iç açılar toplamı, dış açılar toplamı, iki iç bir dış vesaire onları geçen dersimizde görmüştük. Bu dersimizde ise arkadaşlar ikizkenar üçgeni, dik üçgeni ve eşkenar üçgeni şöyle bir toparlamaya çalışacağız. Özelliklerine bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi gelin beraberce bir inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle bir tanımlayalım. İki kenarı eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen diyoruz. Pekala, bu eşit kenarlar ve bu kenarların karşısındaki açılara dikkat edelim arkadaşlar. Eşit kenarların karşısındaki açılar da birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır bu durumda. Evet, işte biz bunu şöyle de söyleyebiliriz. İki açısı eşit olan üçgenlere de ikizkenar üçgen desek olur arkadaşlarım. Yani eşit kenarların karşısında ne bulunuyormuş? Eşit açılar bulunuyormuş veyahut tam tersi eşit açıların karşısında eşit kenarlar bulunuyor da diyebiliriz arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz bu eşit açılara taban açılar diyeceğiz. Eşit olmayan açıya ise tepe açısı diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu durumda mesela tepe açısı diyelim ki kaç derece olsun? yüz derece olsun. Eşit açıları bulmak için yüz seksenden yüzü çıkartacağız. Ve iki eşit parçaya böleceğiz ve buralara kırk yapar diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde özetleyeceğiz bunu. Yalnız değerli arkadaşlarım, şimdi ikizkenar üçgende bakın ikizkenar üçgende şöyle isimlendirelim A B C diye. A B A C'ye eşit olsun. Şimdi bazen şekli döndürebiliyorlar sorularda. Yani şöyle söyleyecek olursak mesela diyelim ki buralar yetmişe yetmiş olsun. Yani eşit açıların karşısında eşit kenarlar olsun. Şurası da kırk derece olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, bunları siz normal bacaklarınız olarak düşünebilirsiniz. Yani bir insanoğlunun değil mi şöyle e, eşit bacakları olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şuradaki açılar da birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Yalnız işte burada bu üçgeni ne yapabilirler? Döndürebilirler. Yani bacaklar her zaman bu, bu konumda olmayabilir arkadaşlar. Gelin biz de bunu şöyle bir beraberce döndürelim. Bakın şimdi döndürüyorum üçgeni. Bakın arkadaşlar, size şöyle de verebilirler bunu. Şu şekilde de verebilirler. Yani bu durumda eşit kenarlar şurası da olabilir. Şöyle de olabilir. Ve buradaki eşit açılara dikkat edin bakın. yetmişe yetmiş. Gördünüz mü? Yani yine bakın eşit kenarların karşısında eşit açılar bulunur diyoruz. Veyahut arkadaşlar şöyle de verebilirler. Bakın biraz daha döndürelim biz bunu. Şöyle döndürelim döndürelim. Bakın şu şekilde de verebilirler arkadaşlar. Şöyle döndürelim. Şöyle de verebilirler. Ve yine bakın bu durumda eşit kenarlara dikkat edin.
Bu sefer eşit açıların konumuna dikkat edin arkadaşlar. yetmişe yetmiş. Yani bu üç durumda sorularda karşımıza gelecek, bilgimiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk sorumuzla başlayalım şimdi. İkizkenar üçgenin konumuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın ikizkenar üçgenin e, yani şu eşit kenarların arasındaki şu açı tepe açısı oluyor bakın. Diğer iki açı eşit olacak. Yani otuz beş ise burası da otuz beş derece olması gerekiyor. Bakın eşit kenarların karşısında ne bulunuyor? Eşit açılar bulunuyor arkadaşlar. Pekala, daha sonra ne yapacağız arkadaşlarım? otuz beş otuz beş daha iki iç açının toplamı neyi verecek? Bir dış açıyı verecek. Yani burası yetmiş derece olacak. Peki buradaki ikizkenarlığa dikkat edelim arkadaşlar. Çok önemli. Bakın eşit kenarların karşısında eşit açılar vardı. Dolayısıyla yetmiş derece ise burası da yetmiş derece olması gerekiyor. yetmiş yetmiş daha yüz kırk yapar. Alfa da bu durumda kaç derece olur değerli arkadaşlarım? kırk derece olur diyoruz. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Arkadaşlar bakın yine burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. İkizkenar üçgen yani büyük üçgenin tamamı, A B C üçgenin tamamı ikizkenar üçgen. O zaman C açısı kırk ise B açısı da kırk derece olmalıdır diyoruz bakın. Gösterdiğim ikizliğe göre. Peki başka ikizlik var mı? Bakın arkadaşlar bu sefer de şu iki kenarın eşitliğini görmemiz lazım. Ve bu kenarların eşitliğine göre ne olacaktır? Bu durumda şu iki açı birbirine eşit olmalıdır. yüz seksenden kırkı çıkartalım arkadaşlar. yüz seksenden kırkı çık ne olacak? yüz kırk. Böl ikiye yüz kırkı yetmişe yetmiş olacak arkadaşlar. yetmişe yetmiş olacak. Şu üçgene baktığımızda yine iki iç bir dış yaparsak alfa ile kırkın toplamı neyi verecek arkadaşlar? yetmiş dereceyi dış açıyı verecek. Ve bu durumda alfa otuz derece olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, bazen eşitlikler şekil üstünde gösterilemez. Şu yandaki veriler bu durumda bizim için çok önem arz etmekte. Bakın burada A C ile D C kenarının eşit olduğunu görüyoruz. Onları şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın. A C ile D C denilmiş ama arkadaşlar orada ufak bir düzeltme yapalım hemen. O A C eşittir B C olacak arkadaşlar. Orayı bir düzeltelim. Evet, dikkatimizden kaçmış orası. A C ile B C eşit olacak. Evet, şimdi soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Buradaki ikizkenarlığa göre düşünürsek ne olacak? A açısı ile B açısının tamamı eşit olmalı. Yine yüz seksenden kırkı çıkartacağız, yüz kırk ve yüz kırkı iki eşit parçaya bölersek A açısı da yetmiş olacaktır. B açısının tamamı da yetmiş olacaktır. Peki o yetmişi de tekrar ne diyor? Açıortayla biz ikiye bölmüşüz zaten soruda. otuz beş otuz beş şeklinde. Arkadaşlarım şu üçgenden yine iki iç açı yani şu kırk ile otuz beşin toplamı dış açıyı vermesi lazım. Alfa eşittir kırk artı otuz beşten alfanın yetmiş beş derece olduğunu buluyoruz değerli arkadaşlar. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bazen de bakın burada bize ne sorulmuş, önce ona bakalım. B A C açısı yani şu tepedeki açının tamamı sorulmuş. Aklımızda bulunsun. Şöyle kırmızıyla gösterelim onu.
Arkadaşlarım şimdi bazen de soruları çözmek için mutlaka harflendirmeler yapmanız gerekiyor işlem yapabilmeniz için. Bakın şu sağda bir ikizkenar üçgenim var. E, o ikizkenar üçgende ne diyeceğim ben şu eşit açılara? A'ya A demem lazım. E, solda bir tane ikizkenar üçgenim var. Bu ikizkenar üçgende de eşit açılara ne dememiz gerekiyor? B'ye B dememiz gerekiyor. A B C üçgeninin bütün açılarını toplayalım. yüz seksene eşitleyelim arkadaşlarım. Yukarıdaki açı A artı B artı otuz. Aşağıda ne var? B var. Başka ne var? A var. Bunların hepsini topla yüz seksene eşitle. Ne oldu A, A daha iki A. B, B daha ne oldu? iki B. otuzu karşıya salla. Hop eksi olarak geçti. yüz elli derece kaldı karşıda. E, ikiye bölersem arkadaşlarım A artı B ne olacaktır bu durumda? yetmiş beş derece olacaktır. E, bana tepedeki tüm açı soruluyordu. Yani A artı B artı otuz soruluyordu. O da yetmiş beş ile otuzu toplarsak arkadaşlarım A artı B gördüğümüz yere şurada yetmiş beş yazarsak cevabı yüz beş olarak bulmuş oluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yine dikkat edelim, bakın e, görselde verilmeyen, yanda verilen bir bilgi daha var. Yani burada A B ile A C'nin eşitliği şekilde verilemiyor tabii. Çünkü A C üzerinde bir de D noktası olduğu için bunu yanda bir bilgi olarak verebiliyoruz. E şimdi bakalım soruya. Öncelikle şu ikizkenar üçgenden başlayalım. A açısı alfa ise şu alttaki B açısı da ne olması lazım? İkizkenarlığa göre alfa olması gerekiyor. İki iç bir dışı kullanırsam arkadaşlar bu üçgende alfa alfa daha buradaki dış açı ne olmalıdır? iki alfa olmalıdır diyoruz. Tekrardan arkadaşlar bakın şuradaki ikizkenarlığı kullanırsak bu sefer iki alfa ise D köşesi, C köşesi de iki alfa olmalı diyoruz. Peki şimdi dikkat gençler, bakın dikkat edelim burada. Şurayla bakın A B ile A C bize eşit verilmişti. Yani şu iki kenar bize eşit verilmişti. O zaman C açısının tamamı iki alfa ise şu B açısının tamamı da iki alfa olması gerekiyor ve dolayısıyla iki alfadan alfayı çıkartırsak alttaki parçaya alfa kalır diyoruz. E alttaki şu üçgendeki bütün açıları toplayalım. yüz seksene ne yapalım? Eşitleyelim. Yani alfa, iki alfa ve iki alfayı toplayalım. yüz seksene eşitleyelim. beş alfa eşittir yüz seksenden alfayı otuz altı derece olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi sıradaki soruya bakıyoruz. Ne sorulmuş bize? B A C açısı sorulmuş. Yani işaretleyelim sorulan açıyı. Şu açının tamamı bize soruluyor arkadaşlarım. Ve ondan sonra üçgenimizi şöyle birazcık büyütelim. Şimdi değerli arkadaşlar dikkat. Bakın şu sağda bir ikizlik var. Bu ikizliğe göre ben şu açıya x dersem şuraya da x demem lazım. Şu solda bir ikizlik var arkadaşlar. O ikizlikte de şu açıya y dersem buraya da y demem lazım. E bu durumda arkadaşlarım bakın şalvar kuralını hatırladınız mı? Şöyle hemen şuraya bir şalvar çizeyim şöyle. Şalvar kuralında ne yapıyorduk? Şu üçünü topluyorduk. Orta göbeği veriyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla biz e, yukarıdaki x artı y açımızla aşağıdaki x ve y'yi toplarsak Neyi verecek arkadaşlar? yüz on dört dereceyi verecek. E bu durumda iki x artı ikiye yüz on dört derece ise x artı y elli yedi derece olacak ki zaten bize sorulan tepedeki açının tamamı da x artı y olduğu için cevabı elli yedi deyip geçiyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki gelsin bakalım şimdi. Bolca örnek çözüyoruz arkadaşlarım. Bol bol örnek. Hemen bir ikizkenarlık gördük. Eşit açılara yine x x diyelim burada. Başka bir ikizkenarlık daha gördük. Oradaki eşit açılara da y y diyelim arkadaşlarım. A B C üçgeninde bütün açıları, yani A köşesindeki açımız yüz, B köşesindeki açımız x, C köşesindeki açımız y'yi toplayıp yüz seksene eşitlediğimizde x artı y'yi seksen olarak buluyoruz. Peki şimdi dikkat. Şuraya dikkat arkadaşlar. Burası da yüz seksen derece olacak. Yani x'in, y'nin ve alfanın toplamı da yüz seksen derece olacak. E, x artı y gördüğüm yere tekrardan seksen yazmam lazım. seksen artı alfa yüz seksenden alfanın yüz derece olduğunu buluyoruz. Bakın yine bu soruda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Mecburen isimler, isimlendirmemiz gerekiyor. Yani eşit açıları x, x, y, y şeklinde isimlendirme yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada bir alarm veriyoruz. Alarm çok önemli. İkizkenar üçgenin bir tane simetri ekseni vardır. Arkadaşlar bunu evde denemesini, uygulamasını yapabilirsiniz. İkizkenar üçgen şeklinde bir kağıt kesin ve tam bunu üst üste gelecek şekilde şuradan katlayın arkadaşlar. Bakın şuradan katlama yapın. Katlama yaptığınızda ne olacaktır? İşte şurası şuraya gelecektir, değil mi? Şu açılar da tam birbirinin üstüne gelecektir. E, dolayısıyla şuradaki açı da şuraya gelecektir. Yani yüz seksen ikiye bölersek doksan doksan. Yani şu kırmızı çizgimiz ikizkenar üçgenin nesi olacaktır? Simetri ekseni olacaktır. Yani ikizkenar üçgende indiğiniz dikme, tepeden indiğiniz dikme, tabanı da tepe açısını da arkadaşlar iki eşit parçaya bölecektir diyoruz. Aslında bunu şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada neler var? bir. İkizlik var. iki. Yükseklik var. üç. Açı ortay var. dört. Kenar ortay var. Arkadaşlar bu dördün ikisini size verecek, ikisini senin yazmanı isteyecek. Mesela bakın yandaki şekle bakalım arkadaşlar. Bu yandaki şekilde neler verilmiş? Şu çizilmiş ve bakın yükseklik olduğu verilmiş. Bakın yükseklik verildi mi? Evet. Bir. Tiki attık. Kenarı ikiye bölmüş mü? Evet. Kenar ortay da verilmiş. İkisi verilmiş. O zaman arkadaşlar diğer ikisini siz yazmak zorundasınız. Yani bu bir ikizkenardır deyip yukarıdaki açıyı da tepe açısını da açıortay olarak iki eşit parçaya böler demeniz gerekiyor bu soruları çözmeniz için. Şimdi alttaki şekle baktığımızda ise arkadaşlar sadece açıortay verilmiş. Bakın ne demiştik? bir. İkizlik.
İki. Yükseklik. Üç. Açıortay. Dört. Kenar ortay demiştik arkadaşlar. Sadece bize açıortay verilmiş bakın. Bu durumda hiçbir şey yazamayız. Ama bunun yanında mesela bir de bana kenar ortay verseydi, bir de kenar ortay verseydi artık dördün ikisi verildiği için diğer ikisini yazabilirdik. Yani yükseklik olur ve ikizkenar olur diyebilirdik arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar burada sizlerden ricam herkes evinde bir kağıda alsın, ikizkenar üçgen çizsin. Daha sonra onu kesip o katlamayı yapsın arkadaşlar. Yani bu uygulamayı yapmak bence çok çok önemli. Zaten biliyorsunuz ösym'de katlama sorusu bolca soruyor. Hatta müfredatta arkadaşlar bu şöyle geçiyor. Bakın origami ve tangram olarak geçiyor. Yani müfredatta geçiyor, M E B müfredatında. E, origami soruları çözülür, tangram soruları çözülür diye. Yani origami dediğimiz şey ne? Katlama sanatı arkadaşlar. E, tangram ise belli parçalardan yeni başka bir şekil oluşturma arkadaşlar. Yani o şekilde de sorular soruyor ösym biliyorsunuz. Aynı eş üçgenleri birleştiriyor, farklı bir yapı oluşturuyor vesaire. Ondan dolayı sizlerden isteğim şu arkadaşlar. Herkes bir ikizkenar üçgen şeklinde kağıt kessin ve onu bir katlama şeklinde bunun uygulamasını yaparsa çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum.